Merhaba arkadaşlar. Bu ünitemizde postmodern sosyal teori konusunu ele alacağız. bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz altmışlardan itibaren birçok yazar tarafından kullanılmaya başlanan postmodernizm kavramı, bu tarihten sonra sosyal bilimlerde en çok tartışılan konulardan biri haline gelmiştir. Birçok kültür kuramcısı tarafından modernist kültürden radikal kopuşları ifade etmektedir. Postmodernizm, modern kültürel ürünlerden farklı olarak sanatta, filmlerde, mimaride ve benzeri alanlardaki kültürel ürünleri ifade eder. Postmodernite ise tarihsel anlamda modern dönemi izlediği düşünülen sosyal ve politik çağı betimler. Dolayısıyla postmodern oluşumlarla ilgili önemli nokta modernitenin bittiği ve postmodern çağın başladığı düşüncesidir. Postmodern düşüncesi yeni bir tarihsel çağı, yeni kültürel ürünleri ve sosyal dünyaya ilişkin yeni bir kuramsallaştırmayı kapsamaktadır. Postmodernizm bir tarihsel geçmiş duygusunun yitirilmesi, gerçekliğin yerini imajların alması, simülasyonlar zincirinden boşalmış göstergeler olarak da tanımlanmaktadır. Postmodernizmin temel paradigmaları. bir. Aydınlanma düşüncesi. Aydınlanma düşüncesi on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda Batı Avrupa'da yayılan bir felsefe akıma işaret eder. Bu düşünce akımı yapısında eşitlik, özgürlük, insan aklına duyulan güven, bilim ve ilerlemeyi barındırır. Akıl ve bilim sürekli ilerlemenin bir motoru olarak görülür. Bu dönemde mutlak gerçekliğin bilimle örtüştüğü varsayılır. Oysa aydınlanmanın aklı getirdiği nokta bireyin silinişi biçiminde olmuştur. Akıl ne yazık ki Horkheimer'ın ifade ettiği üzere bir akıl tutulması yaşayarak çatışan çıkarlara hizmet etmeye başlamıştır. Aydınlanmanın kendi kendini imha etmesine yol açmıştır. Akıl artık mevcut sorunların üstesinden gelemediği gibi aklın kendisi araçsallaşmıştır. iki. Nietzsche'nin görüşleri. Nietzsche, aydınlanma düşüncesinin temel öncülerini radikal olarak eleştiren bir felsefeci olarak postmodern düşüncenin öncüsü sayılmaktadır. Aydınlanma ile birlikte yaşam enerjisi yüksek üst insanların bir taraftan yaratıcılığı ve ilerlemeyi, diğer taraftan bencillik ve vahşeti yapılarında barındırdıklarını öne sürer. Bu nedenle aydınlanma projesi iyimser öncülerin aksine bir yabancılaşmanın, acımasızlığın ve vahşetin egemen olduğu bir biçime dönüşmektedir.
Aydınlanmanın rasyonel aklının çıkarlara ve ahlaksızlıklara kaynaklık ettiğini savunur. Ona göre tarihe anlam veren süreç güç ve iktidardır. Gücün kaynağını yaşam enerjisi olarak nitelediği seçkin bireylerde arar. Koşullar nasıl değişir ise değişsin, insanın acı çekmesi ve yabancılaşması sona ermeyecektir. Özgürlüğün çerçevesi güç ilişkileri tarafından belirlenir. Bu bağlamda yaratıcı yıkıcılıktan söz eder. üç. Modern ve postmodern sanat anlayışı. Modern sanatta gelenek yadsınmıştır. Geçmiş ve gelecek şimdiki zaman içerisinde yorumlanmaktadır. Böylece sanatçı geçmişi yeniden inşa edebilmektedir. Geçmişe yüceltici anlamlar atfedilmemekte, yakın geçmiş eleştirilmektedir. Modern sanat, geçmişi ve geleceği şimdiye taşımaktadır. Modern sanatta yorumlama eylemi sanatçının misyonudur. Modern sanat, kültürü ve sanat ürünlerini metallaştırmaktadır. Modern sanat seçkincidir. Sanatçı ortalama insanda bulunmayan yaratıcı bir yeteneğe sahiptir. Postmodern sanatta estetik sanatçının kendi için bilincini topluma göre daha çok ön planda tutmaktadır. Postmodern sanat anlayışında sanatçının topluma karşı bir misyon ve anlatısı bulunmamakta, bunun yerine montaj ve eklemleme geçmektedir. Gerçek açık uçlu bırakılmakta ve gerçekliği yansıtmak yerine belirsizlik ve kararsızlık önem kazanmaktadır. Bireyin bütünleşmiş kişiliği ve tutarlı olması, değerleri bir tarafa bırakılarak hümanist değerlerden arındırılması öncelenmiştir. Postmodernizmde yüksek sanat ve kitle sanatı yadsınarak taklit ve yapıştırma teknikleri ile sanat yapıtının üretimi esas alınmıştır. dört. Modernizm, postmodernizm karşılaştırması. Postmodernizmin ilk ilkesi modernizmde geçerli olan her şeyin postmodern zamanda tümden geçersiz ve eskimeye yüz tutmuş olmasıdır. İkinci ilkesi ise gerçekliğin reddedilmesidir. Üçüncü ilkesi artık elimizde olan gerçeklik yerine imge ile maddi gerçekliğin arasında kaybolmuş dünya olmasıdır. Dördüncü ilkesi olarak karşımıza anlamsızlık çıkar. Beşinci olarak şüphe postmodernizmin ebedi ve kalıcı şartıdır. Altıncı ilke çoklukla ilgilidir. Postmodernizm çeşitlilik ve çoklukla ilgilenir. Lyotard'ın postmodernizme bakışı. Lyotard'ın postmodernizme ilişkin görüşleri çoğunlukla Postmodern Durum adlı eserinde yer almaktadır. Lyotard, toplumların postmodern çağa girmeleriyle birlikte bilginin konumunun değiştiğinden söz eder. Bilgi üretme ve edinme biçiminin giderek değişmesi sonucunda postmodern çağda bilginin satılması için üretildiği ve tüketildiği görülmektedir.
Bilgi kendinde bir amaç olmaktan uzaklaşmakta ve artık kullanım değerini kaybetmemektedir. Bir bakıma bilgi metallaşmaktadır. Bilginin doğası içindeki bu dönüşüm birçok sosyoekonomik ve sosyokültürel sonuçları da beraberinde getirmektedir. Bilgisayarlaşmış bilgi üretiminin ana gücü durumuna gelmiştir. Bu bilgi türü iş gücü dağılımı üzerinde önemli etkiye sahiptir. on dokuzuncu yüzyılın başlarından itibaren bilimsel bilgi meşruiyet kaybetmeye başlamıştır. Buna ek olarak klasik bilim sınıflaması sorgulanır hale gelmiştir. Bilim kendi dil oyununu oynamaktadır. Diğer dilleri meşrulaştırma yetkisine sahip değildir. Bilim meşruiyetini yitirmeye başlamıştır. Yeni diller ortaya çıkmaya başlamıştır. Makine dili, oyun kuramı, yeni müzikal notasyonlar, genetik kodların dili gibi. Kimse tüm dilleri bilmemektedir. Evrensel bir üst dil yoktur. Lyotard, dil oyunları anlayışının gelişmesinde Ludwig Wittgenstein'dan etkilenmiştir. Ona göre dil oyununun kuralları yalnızca kendi içinde belirlenmiştir. Bu yüzden dil oyunlarının çoğulluğunu benimsemek gerekir. Lyotard'a göre artık büyük anlatılara başvurmaya gerek duymayız. Çünkü postmodern bilgi böyle bir meşruluğa gereksinim duymamaktadır. O kendisi için yeni bir epistemoloji geliştirmektedir. Dolayısıyla artık geçerli olan bu yeni bilgi anlayışı sayesinde gelişmiş toplumlar büyük ve kapsamlı bir değişim geçirmekte ve post-endüstriyel toplumlara doğru çevrilmektedir. İşte tam bu arada Lyotard'a göre yeni kurgulanacak epistemolojide gerçekliğin doğru olarak yansıtılması anlamına gelen temsil sorununu dışlamak gerekmektedir. Ona göre modern toplumun başvurduğu büyük anlatıların insanı doğru temsil edememesi, bu kuramların imkansızlığını da gözler önüne sermektedir. Lyotard'ın burada vurgulamak istediği topluma ilişkin bir bilginin olmaması değil, böyle bir bilginin açık olması gerekliliğidir. Fredric Jameson'ın postmodernizme bakışı. Fredric Jameson, postmodernizmi kültürel atmosferdeki kapitalizmin son dönemine bağlı değişimlerden bağımsız olarak ele alamayacağımızı belirtir. Bu demektir ki Jameson, postmodernizmi kapitalist ekonomik sistemin kültürel oluşumlarıyla açıklamaktadır. Postmodern alan kapitalizmin küresel ölçekte üçüncü genişleme aşamasıdır. Bu aşamada çok uluslu kapitalizmin kendisidir. Bu aşamada yeni gerçekçiliğe ilişkin çok sayıda yaklaşım bulunmaktadır. Bunlardan bir kısmı kültürel ürünleri yeni otantik perspektifler olarak algılarken bir kısmı da gerçekçiliğin çarpıtılması olarak değerlendirmektedir.
Jameson'ın postmodernizm teorisi Ernest Mandel'in geç kapitalizm teorisine dayanır. Geç kapitalizm metalaşma dinamiklerini toplumsal ve kişisel hayatın her kısmına yayar. Enformasyon ve bilinç dışı kürelere dahi sızar. Jameson'a göre buradaki geç nitelendirmesinden genel olarak vurgulamak istediği, bir şeyin değiştiği, dünyanın artık eskisi gibi olmadığı bir anlamda kesin ancak modernleşme ve endüstrileşmenin yaşamış olduğu sarsıntılarla karşılaştırılamaz, daha zor algılanan ve daha dramatik ancak daha akıcı ve bütünüyle nüfuz etmesi nedeniyle daha kalıcı bir yaşam dönüşümünü yaşadığımız gerçeğidir. Jameson, postmodern deneyimini farklılık bağlantılıdır sloganıyla anlatmak istediğini belirtir. Farklılıkla ilgili teoriler, postmodernist sanatta gördüğümüz kopuk anlatıların, farklı alt sistemlerin, rastgele malzemenin tek bir metin halinde görülebileceğini ifade eder. Farklılık aracılığıyla metinler, görüntüler, sesler ve bunun gibi imgeler arasında bağlantı sağlandığını belirtir. Bu çerçevede Jameson, postmodernizmi geniş bir kültürel mantık olarak kapitalizmin ekonomik sistemi ile bağlantılandırır. Jameson, kapitalizmin kültürel alanının yarı bağımsızlığını yok edip etmediğini tartışır. Kültürün kapitalizmin ilk dönemlerindeki bağımsızlığını kaybetmiş olması onun yok olduğu anlamını taşımaz. Tersine kültür bir patlama olarak değerlendirilebilir. Kültür sosyal alandan olağanüstü bir hızla doğup genişlemiştir. Jameson'a göre postmodernizme kültürel alanın diğer alanlarla mesafesi kapanmıştır.